Oynuyorsunuz, resimler çiziyorsunuz, müzik açıp dans ediyorsunuz. Bunları yapmaya devam edin ve anne babalarınızın yaptığı sağlıklı yiyeceklerle beslenmeyi unutmayın. Abur cuburdan uzak durun diyor. Evet çocuklar, bugün sizlerle bir sayı çalışması yapacağız ve görsel sanat etkinliği olacak. Ben kartonlara rakamlar çizdim. Siz de bildiğiniz sayı kadar rakamları kartonlara çizip içlerini boyayın. Örnekteki gibi. Ben 4'e kadar yaptım ama siz 10'a kadar, 20'ye kadar yapabilirsiniz. Ne kadar çok sayı yaparsanız o kadar zorlaşır ve sayıları öğrenmiş olursunuz. Bunları tamamladıktan sonra rakamlarımızı ikiye bölecek şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Hem rakamların nasıl yazıldığını hatırlayacağız hem de sayıları öğrenmiş olacağız. Bu etkinliği evde kardeşlerinizle, anne babalarınızla, anneanne dedelerinizle de yapabilirsiniz. Bunları karıştırıp rakamların eşlerini bulmaya çalışacaksınız. Eşleştirip anneanne dedelerinizle de yapabilirsiniz. Bunları karıştırıp rakamların eşlerini bulmaya çalışacaksınız. Eşleştirip tamamlayacağız. Ve sıralı bir şekilde yan yana dizeceğiz. Ben şöyle yapalım. Sizler de görün. Evet. Sıra sizde çocuklar.